Merhaba oynuyorum kanalı takipçileri. Bugünkü oyunumuz Earn to Die 2. Bunun biri de var. Sanırım 3 ve 4 de mevcut. 2015 yapımı bu ücretsiz oyun telefonumuzda 108 MB yer kaplamakta. 50 milyondan fazla kişi indirmiş ve 4.4 puanlaması var. Hadi şimdi oyunumuza başlayalım. İyi eğlenceler. Bu arada kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Oyun hikayesinde arabamızı geliştirerek bazı zombileri yok etmeye çalışacağız. Zombi grubunun üzerine arabamızı süreceğiz ve şehirden kaçmaya çalışacağız. İyi eğlenceler.
Attention! Attention all survivors! Exodus Military Base speaking. We can't hold back anymore.
Damn.
Our last plane will now leave for Refuge Harbor, where an evacuation ship will depart. We urge all survivors to head there now.
I need a car. Any car.
Evet, bir araca ihtiyacımız var. Araçta gördüğünüz gibi sol üstten sağ alt tarafa kadar ilerleyeceğiz. Burası Amerika haritası mı? Amerika'ya benziyor. Garaja gidiyoruz. Arabamız burada. Satın al. Sürüşünüzü iyileştirmek için yakıt deponuzun kapasitesini arttırın. Zaten 20 dolarımız vardı, gitti. Farklı araçlarımız mevcut. Hadi bakalım. Burada gazımız var. Sağa sola dönüyoruz. Temkinli yakıt tükendi. Aa. Bu kadar mı? Kurtulamadık. Bu arada 28 dolarımız oldu. Depoyu biraz... Aa, yetmedi.
Yakıt tükendi. 29 dolar kazandık. Ya yolda arabayı kullanırken parayı nereden kazanıyoruz? Enteresan bir şey. Motorumuzu geliştirelim. Hızı arttırır ve yakıt verimliliğini geliştirir. 32 dolarımız var. Bu neymiş? Transmisyon. Hızımızı arttırıyoruz. Nakit yeter. Ne kadar? 37, 32. Geç. 46, 295, 55, 64, 78. Sürmeye devam. Üçüncü gün. Bakalım daha fazla gidebilecek miyiz? 3 gündür yollardayız. Gördüğünüz gibi. Motor hararet yaptı. Yakıt tükendi. Sanırım zombileri ezdikçe cebindeki paraları mı alıyoruz? Ne yapıyoruz? Biraz daha hızı arttıralım. Dördüncü gün. Oyun oynanış bakımından basit bir oyun. Gaza basıyorsunuz gidiyor. Eğer önü fazla kalkarsa soldaki tuşlardan aşağı. Ters dönerse yukarı. Yukarı kaldırmak gerektiğinde yukarı. Aşağı indirmek gerektiğinde aşağı indireceğiz. 48 dolar daha kazandık. Yolu bayağı bir gittik. 48 dolarla ne alabiliriz? Tekerlek. Yokuş yukarı sürebilme kabiliyetinizi arttıran daha iyi kavrama özelliği. Aldım hadi. Aracımız epey bir hızlandı. Neredeyse yukarıdakileri ezdik. Belki yukarıdakilerde daha çok para vardır. Oo. O nasıl bir zombi? Bitti. Çat diye zombilerin ortasında bitiyor ya. Bir gün bu zombiler öldürecek bizi. Evet. Depomuzu biraz daha geliştirelim. Tik.
Bas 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 bas. Zombilerden kurtulamadık ya. Ülkenin diğer ucunda bir gemi bekliyor bizi. Günlerdir araba geliştirip zombi geçmeye çalışıyoruz. Hop. Az kaldı sanırım. 100 dolar. Ne yapsak ne yapsak. Depoyu biraz daha arttıralım. 7. gün. 7. günü kutlu. Her gün çok. Yalnız o kadar gidiyoruz. Yakıt yok. Geri nasıl dönüyoruz? Zombilerin bu adamı öldürmesi lazım şimdiye kadar. Yakıtı tasarruflu kullanalım. Çok yavaş. Az önce gazı bıraktım da o yüzden. 77 dolar. 88. Hadi motoru biraz daha geliştirelim. Şu yukarıya bir ulaşamadık ama. Neyse. Belki başka bir zaman. Üstte yakıtımızı da göstermekte gördüğünüz gibi. Yakıt yine bitti. 93 dolarımız var. Hadi transmisyonu geliştiriyoruz. Ha, şuraya 78. Evet. 9. gün. 9 gündür aç, susuz yollardayız. Bu kocaman zombiler var ya.
Orada ne işi var? Ne alsak? Bu neymiş? Zırh. Alalım, zırh alalım hadi. Oo, biçiyor bir de. Yukarı çıkamadık ama yukarıdaki zombiyi indirdik aşağı. Hadi. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayın. Oyun oynanış itibariyle çok basit. Basit bir hikayesi var. Biraz geri. Evet, biraz daha ileri. 92 dolarımız var. Ne alsak ne alsak. Biraz ağırlık alalım. Fazla zıplamayalım, değil mi? Ama ağırlık aldığımızda yakıt daha fazla gitmez mi? 11. gün oldu. Yani daha çok yakıt tüketir. Yakıt tükendi. Az kaldı arkadaşlar. Buradan kurtulacağız sanırım. Bu neymiş? Ekstra güç. Hadi bakalım. Bir daha. Hadi bakalım. İki ekstra güç aldık. Panoda ekstra güç yakıtı seviyesini izleyin. Ekstra güç etkinleştirdiğinde aracınız otomatik olarak hızlanır. Şöyle sağda roket var sanırım o. Birazdan etkinleştirelim. He, basılı tutmamız lazım.
Oho. O nasıl bir güçtü? Ekstra güç tükenmiş. Ekstra güç sayesinde epey ilerledik. Diğer istasyona geldi. Çok güzel. Mesafeyi tamamladık. 116 dolarımız var. Kontrol noktasına ulaşıldı. Gördüğünüz gibi o kadar uğraştık. 13 günde ilerlediğimiz yolu görüyorsunuz arkadaşlar. Garaja devam. Şimdi ne alsak? 160 dolarımız var. Yakıt, motor, ekstra güç, ağırlık falan filan. Ne alalım? Motor al. Tamam. Birkaç gün daha devam edelim.
Yolda kaybetmiş, evet. Yolda ufak değişiklik var. Arkadaşlar, oyunda bir şey yok. Tek ilerliyorsunuz. Arabayı geliştiriyorsunuz. Evet. Bunu bize nasıl ilerledikçe para kazanıyorsunuz, arabayı geliştiriyorsunuz, arabayı geliştirdikçe ilerliyorsunuz, ilerledikçe para kazanıyorsunuz. Değişik araba modelleri var. Oyun biraz monoton bir oyun. Kendi sürekli tekrar ediyor. Biraz oyunu beğenenler için güzel olabilir. Bu sürekli aynı şeyleri yapmak biraz sıkıcı olabilir. Bölüme geçelim. 14 gün oldu. Şu aşağıdaki tane geçelim. Aşağıdaki tane görelim. Yakıt. Yakıt. Gördüğünüz gibi burada artık araçlar mevcut. Açmak için birinci seviye tamamla. Tamam mı? İkinci seviye tamamla. Üçüncü seviye, dördüncü seviye, beşinci seviye, seviye tamamladıkça. Oo. Birinci seviye. Araçlar biraz ilgi çekici. Ama dediğim gibi aynı şeyleri yapıyoruz. İlerle, zombiye, para kazan, araba geliştir. Zombiye, para kazan, araba geliştir. Bu şekilde devam eden bir döngüsü var. Ekstra biraz arttıralım. Zombiler dokuna dokuna patlıyor. Sanki ateş ediyorlar arkadaşlar. Şu aşağıya gidelim. Oraya ilerlemişiz. Azıcık bir şey ilerledik. Ekstra güç. Şimdi gidelim bakalım. Trafik zombi. Patlamadan sonra ekstra güç. Hiç mi? Ekstra güç olmadı. Neyse ikinci patlamadan sonra ekstra gücü. Evet, motor Kötü. Bu motor biraz geliştirmemiz gerekecek. Ve zırh gerekiyormuş. Tamam. Lazım mısın? Bir sonraki zırh almalıyız. Şöyle koruyalım. Patlamalarda zaten biraz hasar yiyor şimdi. Şimdi ekstra bir saniye. Burası hemen tükenir. Buradan şey bitmiyor. Depo geliştirmek bizi fazla götürmüyor. Yapamayız. Geliştirdik. 61 dolar alabilecek bir şey yok. 18 bin dolar. Ekstra güç. Bizi kötü inşa edecek tekrar bu. Kutuları. Sürekli aynı kutulardan geçmek zorundayız. Aynı zombileri yok etmek zorundayız. Diğer yakıt tükeniyor. Gördüğünüz gibi. 235, 270 yakıt için yapacak bir şey yok şu anda. Tekerlekli biraz. Daha teker. Daha kolay yakıt tırmanır. Daha az yakıt tüketir. Daha hızlı gidebilir sanırım. Mükemmel diyoruz. Atla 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 atla. Yaklaştıkça atlaydık yani. Kaldı burada. 2 dolar. 8 lira. 244 dolar ne alabiliriz? Ekstra. Hepsi geliştirmeden geçemeyeceğim gibi geliyor bana. 20 bin dolar. Önce 12 bine geçmiştik. Şu an 7 bin oldu. Patlamadan sonra ekstra güç. Kendi öyle. Ne patlamadı? Ne patlamadı? Nereden patlayınca patlamadı. Aşağı inelim. Aşağı inelim. Ne kaçtı ya? Çok kaldı. Biraz daha gittik. 200 dolarımız var. Güzel bir şey almasak mı? Motor, motor, motor. 5 dolar kaldı. Bir patlamadan sonra ekstra kullanıyorsun. Böyle yapı sadece yapıyoruz. Ekstra evet, ekstra genel var. Ekstra ekstra ekstra. İkiniz de 30 bin kadar. Oo. Güçlü motorlar alabilir. Şuraya buraya koyalım. Bunlara geçelim. Biraz daha fazla alırsak mantıklı. Biraz yaparlar. Az kaldı arkadaşlar. Daha sonra belki. Puan ne oldu? 5 yıldız üzerine. Oyun oynanış basit. Kolay oyun. Ama sürekli kendi başka bir şey yaptığımız yok. Yani 2 ya 4 yıldız verebilirim. Şimdi bir tur daha ve kalan paraları yakıt alalım. Yapalım. Yani. Önce yaptığımız gibi ikinci patlamadan sonra ekstra bir kullanmayı düşünüyorum. Şöyle geçelim. Bunu geçtik. Ekstra güç.
Önceki verdiğimiz yere kadar gelemedik sanki. Az bir şey kalmış. Yapalım biraz daha geçtik. 148 ne alabiliyoruz? Hiçbir şey. Evet. 23. gün. Önceki bölüme geçtiğimiz kadar. 18 26 günde belki geçebiliriz. Hop. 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 Böyle kullanacağım. Patlat mı? İlk defa olay patlatma. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayın. Ayrıca oyun öneriniz varsa lütfen yorumlara yazın. Oyunlara bakalım. Geçtik. Hadi be. Sanki çok az kalmıştı. 368, 345. Biraz daha yakalım. Belki depoyu biraz daha büyütelim. Belki 24. gün oldu. Demek ki bu tarz videoları 24 seferde geçiyoruz. 24 seferde oynuyoruz. Explosive.
Arkadaşlar 26. günde bu bölümde geçtik. 27. günde pardon. 27. günde geçmeye başladık. Videomuz çok uzun sürdü. O yüzden belki bir kısmını biraz kırpmış olabiliriz. Eğer beğendiyseniz, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirimleri açarsanız her attığımız videoda haberdar olursunuz. Size iyi eğlenceler. Görüşmek üzere.